Merhaba çocuklar, Örümcek Abi kanalıma hoş geldiniz bakalım. Vallahi aslında kanalı ilk açtığımdan beri çok aşırı bir istek alan bir araç vardı ama hiçbir şekilde bulamıyordum modelini. Hiçbir şekilde yoktu, hiçbir yerde yoktu. Bugün yine bir tesadüf eseri buldum ve ekledim. Şu an hepiniz bayağı sevineceksiniz, öyle düşünüyorum. Çünkü çok çok fazla bir istek vardı. Aracımız Opel Astra çocuklar. Evet, Opel Astra'yı buldum sonunda. Vallahi çok eskide kaldı bir istek ama yeni bulduğum için yine de yapayım dedim. Çünkü çok arayan var. Ben başka yerlerde görüyorum, sürekli istiyorlar bu modu ama bulamamıştım. Şimdi ekledim. Bugün Opel Astra test edeceğiz. O polis örümcekleri de burada. Bize geçmemizi söylüyorlar ama buraya bir yavaş geçmemiz lazım. Görüyorsunuz slow down yazıyor. Evet, yavaş yavaş geçmemiz lazım. Evet, şimdi yine polis örümcekler burada çocuklar. Evet, geçişimize izin var. Bir polis örümceğimiz oynuyor. Evet, bunu da anlatacağım size buradaki şey çocuklar. Bu da araç yıkama yerimiz. Her süper kahramanımız, evet, her süper kahramanımız şey yapmadan önce, teste gitmeden önce araçtan yıkayıp öyle çıkacak çocuklar. Evet, bu arada geldik zaten. Evet çocuklar, isterseniz bir şimşeğimizi şuraya bir park edelim mi? Ne dersiniz? Evet. Şöyle bir girelim şuradan. Evet, gayet güzel beyaz meleğimiz, beyaz şimşeğimiz. Evet, in bakalım örümcek dostum. Evet çocuklar, Steve dediğim gibi tekrardan bizlerle. Dün öyle bir olmuştu. Tek seferlik bizlerle değildi ama şimdi bizlerle. Evet çocuklar, Demir Adam, Hulk, Batman, Steve şu an dans ediyor. Hepsi keyfi gayet yerinde. İsterseniz evet, Opel Astra gerçekten mükemmel bir araç diyebilirim. Gerçekten mükemmel bir araç. İsterseniz gelin size aracımızı bir tanıtayım. Evet, dış görünümüne bakın isterseniz. Dış görünümü gayet güzel. Evet, bayağı bir camlar falan filmli. Bayağı iyi duruyor vallahi. Ön tamponumuz, arka tamponumuz, jantlarımız falan gerçekten orijinaline neredeyse aynı olmuş. Çok iyi bildiğim bir araç zaten bu da. Birebir aynı yapılmış. Bayağı iyi olmuş. Renk renk yine her süper kahramanımız istediği aracı alıp ve keyfine bakacak. Gelin bir de siyah aracımızın isterseniz şeyine bakalım çocuklar. İç görünümüne bakalım. Evet, iç görünümü yine dediğim gibi orijinal aracın iç görünümüne gayet ve yakın. Gayet de iyi olmuş. Güzel bir görünümü var. Çok spor değil ama gayet yeterli bir görünüm var. İç görünümümüzde, iç tasarımımızda gayet yerinde. Şimdi isterseniz yavaş yavaş testlerimize başlayalım. Ne dersiniz bakalım? Evet, yanlarına bir gitsin bakalım örümcek süper kahramanların. Evet, şimdi ne yapalım? İlk örümcekle başlayalım bugün. Süper kahramanlarımız dans etsin. Orada Steve bir şeyler yapıyor. Onlar bizi beklesin. Biz şimdi teste çıkalım. İsterseniz örümcekle beraber ilk testimize başlayalım. Örümcek her zamanki gibi rengini biliyorsunuz. Kırmızı. Evet, vallahi mükemmel bir araçmış bu ya.
Gerçekten harika. Oo, motorun sesini duyamıyorsunuz belki ama gerçekten mükemmel. Evet, dediğim gibi her teste çıkmadan önce burada süper kahramanlarımız araçlarını yıkamaları gerekiyor. Gel bakalım dostum, gel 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 gel. Evet. Evet, biraz daha geri gelmelisin. Suları belki göremiyor olabilirsiniz çocuklar. Bende gözüküyor ama belki su parçalarını göremeyebilirsiniz. Evet. Bir 4-5 saniye bekledikten sonra aracımız yıkanmış olacak. Evet çocuklar, gayet güzel oluyor. Evet, şimdi çıkabiliriz. Aracımızı yıkadık, temizledik. Parlıyor bayağı da vallahi. Yine slow down yazıyor. Yavaşlamamız lazım burada. Güzel. Polis örümcekler burada. İsterseniz ilk olarak hız testine başlayalım. Ne dersiniz? Of. Şu an ne dersiniz çocuklar? Bayağı hızlı gidiyor sanki. Oo, çok iyi. Opel Astra gerçekten sevdiğim bir araç. Of, şu an çok fena bir hızı var. Gerçekten iyi gidiyor. Ne dersiniz? Beğendiniz mi bakalım Opel Astra'yı? Gerçekten buna bayağı bir iyi yorum geleceğini düşünüyorum. Çünkü çok fazla istek vardı. Çok fazla başka kişiler de arıyordu bunu. Ama herhalde sanırım ilk olduk biz bunu yapan. Bakalım neler olacak. Bir merak ediyorum ben de. Of, çok iyi bir dönüştü. Evet, biraz turbo yardımı. Vallahi aracın şu an yol tutuşu gerçekten mükemmel. Hiç çarpmadık bir yere neredeyse, değil mi çocuklar? Hızı da gayet iyi. Gerçekten iyi. Aracımız 2005 model Opel Astra. Evet. Ve bir kaydıralım şurada. Evet, kaydırma testi de gayet güzel olacağı benziyor. Hız testimiz gayet yeterli. İsterseniz örümcek şuralarda bir yere bir park etsin aracını. Evet, şurada biraz dinlenmeye koyulsun. Kırmızı Opel Astra gerçekten bayağı başarılı. Evet, şimdi gidelim diğer testimize bakalım. Evet, şimdi Demir Adam'la beraberiz. Demir Adam öyle düşünüyorum ki hangi arabayı alır acaba? Bence sarıyı alır. Evet, sarı çünkü hem kendi renklerinde de var sarı. Vallahi araç mükemmel ya. Ön camları da ön farları da filmli. Orada arka lambalar da stop lambaları falan da filmli görüyorsunuz zaten. Evet, şimdi yine dediğimiz gibi ne yapıyoruz? Burada önce aracımızı yıkamaya alıyoruz. Evet, biraz aracımız sığmadı. Çok sağdan gittik. Evet, böyle yeterli. Bir aracımızı bir yıkamaya alalım. Sular inşallah görünüyordur sizde ama görünmese sıkıntı yok. Evet, şu an aracımızı yıkaması tamamlandı. Şuradan bir dönüşümüzü yapıyoruz. Evet, yine burada tekrardan yavaşlamamız lazım. Evet, çünkü yola çıkıyoruz. Evet, polis örümcekler burada hala koruyor bölgemizi, araçlarımızı koruyorlar. Şimdi buradan devam edip ne yapıyoruz? Hasar testi için bölgemize gidiyoruz. Bir kaydıralım. Oo, süperdi bu. Evet, şimdi geldik yine dağımıza. Vallahi Opel Astra nasıl bir performans gösterecek? Gerçekten hiç ama hiçbir fikrim yok. Aracımız normalde gayet sağlam, güzel bir araç ama burada neler yapacak hiç bilmiyorum. Şuradan bir uçalım. Of, fena gidiyor vallahi. Kafa üstü. Oo, şu an hiçbir şey yok. Şu an bayağı sağlam. Evet, kapılar gidecek sanırım birazdan. Kopacak gibi geliyor kapılar çocuklar bana. Şu an yine uçuş geldi. Aracımız yerinde durmuyor. Bayağı iyi bir şey gerçekten. Of, kabut. Evet, kabut uçtu. Kabut vallahi uçtu şu an. Kapı da gidecek gibi geliyor. Ne oluyor?
Şu an göremiyorum. Yok, sadece kabut gitti. Evet, kabutumuz gitti. Şu an aracımız sürükleniyor. Herhangi bir kontrol edemiyorum. Bakalım nereye düşecek? Düzgün bir yere düşer umarım. Of, yine fena. Vallahi fena. Oo çocuklar. Şuradan bir çıkmamız lazım. Arka tampon mahvolmuş. Trenimiz de geliyor, biraz uzaklaşalım. Arka tampon haline bakın. Gerçekten çok kötü halde. Ön tampon diyorum. Ön diyorum. Kabortamız da gitti. Biraz çizikler var. Aracımız fena değil. Çok fazla dayanıklı çıkmadı. Patlama gelsin bakalım neler olacak. Patlasın Astra. Oo çocuklar. İlk seferde patlamadı. Bence aracımız dayanıklı diyebiliriz değil mi? Normalde tüm araçlar neredeyse ilk seferinde patlamıştı, hatırlıyorsunuz. Şimdi tekrardan gidip bir çarpışma daha yapacağız. Bakalım tren Astra'mızı patlatabilecek mi? Opel Astra gerçekten çok kaliteli bir araç yapmış Opel. Evet, tekrardan geleceğiz. Allah, çabuk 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 dostum. Of çocuklar, çok geç kaldık sanırım. Biraz turbo yapacağım. Oo, yine patlamadı çocuklar. Ön tamponumuz da gitti. Vallahi patlamadı. Gerçekten dayanıklılık konusunda mükemmel çıktı ya. Vallahi harika çıktı. Ne dersiniz? Beğendiniz mi bakalım? Vallahi süper. Gerçekten harika bir dayanıklılığı var. Şuradan döneceğiz. Şimdi sanırım patlatabiliriz gibi geliyor. Biraz hızlandıracağım zaten aracı. Of, işte bu. Şimdi patlattık. Vallahi sarı aracımız oldu simsiyah ve küle döndü. Ama aracımızın dayanıklılığı 10 üzerinden 10 veriyorum. Demir adam, sen de harikaydın dostum. Teşekkürler Örümcek abi. Vallahi aracı patlattık. Şuna bak ya, yanıyor. Umarım bir şey olmaz. Ben itfaiye arıyorum. Sen diğer testlere gidebilirsin Örümcek abi. Tamam dostum, biz şimdi diğer teste gidiyoruz. İtfaiye ara hemen. Söndürsün bu yangını. Evet, şimdi geldik. Batman'le beraberiz. Demir adam itfaiye aradı. Söylediği gibi zaten. O icabına bakacak. Biz de şimdi siyah aracımıza binelim. Evet, siyah aracımız gayet iyi bence. Binelim. Önce her zamanki gibi ne yapıyoruz? Aracımızı yıkamaya sokuyoruz. Aracımız biraz kirli. Siyah araç ama gözükmüyor o yüzden. Şimdi şurada bir güzel bir yıkamaya sokalım aracımızı. Yavaş yavaş dostum. Sakin ol bakalım. Evet. Aracımızı yıkamaya aldık şu an. Biraz bekleyelim. Evet, gayet güzel oluyor. Bayağı da parladı aracımız. Evet, yine polis örümcekler burada. Merhaba bakalım çocuklar. Evet. Şuradan devam edelim. Burada yine yavaş bir iniş yapmamız lazım. Gayet güzel. Şimdi Batman'le ne yapacağız biliyor musunuz? Batman'le drift yapacağız. Evet. Kaydırma yapacağız daha doğrusu. Evet, şu an başladı Batman. Aracımızın kaydırma özelliğine çok güveniyorum ben. Biraz denedim. Gayet iyi. Bakın şimdi el frenini çektim. Oo, işte bu, gördünüz değil mi? Gerçekten mükemmel döndü. Bir sağa dönüş. Vallahi harika. Tekrar sol, ne dersiniz? Oo, gerçekten şu an çok başarılı. Çok çok başarılı çocuklar. Vallahi harika. Bir sol.
Görüyorsunuz değil mi? Vallahi şu an hayran oldum resmen araca. Ben yani hızdan çok böyle iyi kaydırabilen, iyi drift yapabilen araçları çok seviyorum. Bilmiyorum siz hangisini seviyorsunuz? Bunu da yazmayı unutmayın. İlk defa soruyorum size. Hızlı giden mi? Dayanıklı olan mı? İyi drift yapan mı? Suda performans gösteren mi? Ya da yokuşları, dağlara iyi tırmanabilen araçları mı seviyorsunuz? Yazmayı unutmayın bakalım. Ben en çok iyi drift yapabilen, iyi kaydıran araçları seviyorum. Gerçekten şu an Astra'da çok iyi kaydırıyor. Görüyorsunuz zaten. Virajlara, sokaklara falan kaydıra kaydıra giriyoruz. Ve aracımız çok başarılı şu an. Oo, biraz ufak bir hata aldı ama hemen kurtardı. Bir sağ yapalım. Evet, şu an çok iyisin Astra gerçekten. Ve Batman'in de hakkını yemeyelim. O da çok iyi kaydırıyor çünkü. Oo, mükemmel bir dönüştü. Bir sağ yapalım. Of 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 of, mükemmelsin Batman. Vallahi harika, şu an çok iyi gidiyor. Bir de isterseniz son kez daire çizmeye çalışalım. Bakalım olacak mı? Evet. Şimdi daire için denememizi yapıyoruz. Pek olacağını düşünmüyorum açıkçası ama evet şu an yok. Pek fazla olmuyor çocuklar. Yarım daire çizebiliyoruz. Çünkü aracımızın motoru o kadar güçlü bir değil. Tamam, aracımız güzel ama çok fazla bir 105 beygire sahip aracımız. Evet, şu an bakıyoruz. Yine fena değil. Vallahi çok güçlü olmamasına rağmen çok çok iyi kaydırıyoruz. Gerçekten çok başarılı Astra. Batman dostum, çok iyi bir test çıkardın gerçekten. Tebrik ediyorum seni. Teşekkürler Örümcek Abi. Gerçekten Opel Astra mükemmel bir araç. Çok iyi drift yaptığımı düşünüyorum. Şuraya park edeceğim, biraz uyumak istiyorum Örümcek Abi. Sen diğer testlere geçersen sevinirim. Tamam dostum Batman, biz diğer teste geçiyoruz. Sen burada biraz dinlenmene bak. Hadi bakalım. Evet, şimdi Steve'le beraber Hulk hala dans ediyor. Hiç bıkmadı gerçekten. Mavi araç bugün Steve'in olsun isterseniz. Mavi araç da gerçekten mavi yani. Çok güzel duruyor rengi. Bir kaydırış. Oo Steve dostum. Sahalara hızlı döndün tekrardan. Evet Örümcek Abi. Dünkü videoda yoktum. Biraz rahatsızlanmıştım. Şu an aracı bir yıkıyorum. Evet, aracımız mükemmel oldu. Evet çocuklar, Steve şu an yine vallahi formda bayağı iyi gibi duruyor. Evet, biraz yavaşlamamız gerekti. Hızlı çıktık. Şimdi ne yapalım Steve'le, ne dersiniz? Suda performans testi yapalım bence. Hadi bakalım bölgemize gidelim. Evet, geldik bataklığımıza. Vallahi şu an dediğim gibi hiçbir fikrim yok. Ne yapar? Aracımız nasıl bir performans gösterecek? İnanın bilmiyorum. Çok çabuk da batabiliriz. Çok da sürebilir. O yüzden ilk başta hafif testlere başlayacağım. Şöyle ufak ufak denemeler. Evet, bu şekilde. Daha sonra uzun bölgelerde deneyeceğim. Şu an gayet başarılı. Ne dersiniz? Şuradan deneyelim. Burayı geçersek yine bayağı iyi olur gibi geliyor. Kaldık mı? Ve geçtik vallahi. Buralar çok uzun çocuklar. Burada denemek istemiyorum şimdi. Biraz alışması lazım bölgemize. Evet. Sanırım burası çok uzun ya. Vallahi buralarda kalırız. Hafiften şuralarda bir denememizi yapalım. Şuradan geçmeye çalışacağım. Kalırsak artık yapacak bir şey yok. Oo, vallahi geçti. Opel Astra gerçekten şu an çok başarılı çıktı. Ne dersiniz? Vallahi ben bayağı beğendim. Bir de şuradan geçmeye çalışalım. Hadi bakalım.
Oo, gerçekten süpersin. Ve Steve gerçekten harikasın dostum. Yine bugün keyfin yerinde. Bayağı iyi test yapıyorsun. Teşekkür ederim Örümcek abi. Evet vallahi bayağı iyi test yapıyoruz. Opel Astra'yı da çok sevdim ben. Gerçekten mükemmelmiş. Evet dostum, gerçekten mükemmel bir araç. Burayı da deniyoruz. Bakalım kalacak mıyız? Of, araç gömüldü çocuklar. Ama kurtardı. Vallahi kurtardı. Tekrardan bir sağdan geçiş. Of. Bu araç bayağı sağlam çıktı. Gerçekten. Burada kalır mıyız acaba? Gömüldü aracımız. Vallahi kurtardık. Şu an Steve coştu. Burada ne olacak? Oo, yine kurtardı. Burayı geçersek artık yuh derim çocuklar ben. Vallahi yuh diyeceğim. Hadi. Hadi dostum. Aracımız ama çok derin ya. Bakın çok derin. <laughs> Evet. Steve çık dostum suyun içinden boğulma lütfen. Evet, aracımızın performansını gerçekten suda performansına yine 10 üzerinden 10 veriyorum. Gerçekten çok başarılıydı. Bir de gidelim Hulk'la tırmanış testine. Hadi bakalım. Evet, şimdi Hulk'la beraberiz. Hulk'a bugün yeşil aracı veriyorum. Çünkü kendi de yeşil. Şimdi ne yapıyoruz burada? Evet, şimdi yine aracımızı yıkamayı unutmuyoruz tabii ki. Evet dostum, güzelsin. Şöyle güzel geldin. Evet, bu şekilde dur biraz. Evet, şimdi yıkama işlemimiz başladı zaten. Sular inşallah görünüyordur diyelim ama görünmüyorsa sıkıntı yok artık. Evet, yeterli bu kadar. Yıkamamızı yaptık. Buradan yavaş inmemiz lazım. Evet, bu şekilde yavaş yavaş. Çünkü caddeye çıkıyoruz çocuklar. Caddeye çıkarken yavaş inmemiz lazım. Evet, serbest. Şimdi tırmanış bölgemiz, yani şöyle dağlar falan bulacağız. Dağlara çıkmaya çalışacağız. Şöyle bir gidelim bakalım. Buralarda bir yerler var mıydı? Evet, sol taraftan gidersek sanırım bulabiliriz gibi geliyor. Evet, bu şekilde gayet iyi. Hem biraz sürme yapalım. Sürüş testi yapalım. Vallahi süper. Hem şu an rampa çıkışına bakıyoruz aracımız. Aracımızın performansı çok iyi. Eğer tırmanış olayı da güzel olursa, iyi bir performans gösterirse vallahi ben 10 üzerinden 10 puan vereceğim. Yani vereceğim yani 10 üzerinden 10 puan. Gerçekten çok sağlam bir araç yapılmış. Almanlar bu işi biliyor çocuklar. Evet. Buradan bir çıkışımızı deneyelim. Oo, fena. Performansı çok iyi gibi geldi. Şu an tırmanış testi gayet başarılı. İlk bölgemizden çok rahat çıktık. Şimdi tekrardan sağ taraftan yardıracağız. Bu araç durmaz ki vallahi çocuklar. Bu aracımız gerçekten çok sağlam bir şeymiş. Şu an dağlık bir yola geldik. Sol tarafa çıkmaya çalışacağım. Şurası biraz dik bir bölge. Vallahi arkadaşlar bu araç gerçekten yarış arabalarına taş çıkartır. Bayağı sağlam çünkü. Çok iyi. Evet. Şu an çok iyi. Allah. Devrilecektik ha vallahi. Şuradan binelim.
Oo, iyi inişti, iyi inişti. Ben şu an tırmanış testinde beğendim. Sizin de beğendiğinizi düşünüyorum. Gerçekten hakkını yemeyelim. Araç gerçekten mükemmel. Gerçekten. İsterseniz testlerimizi bitirelim. Zaten tüm testlerimizi aşağı uçacağız mı? Oo, yine kurtardık vallahi. Şurada bir drift yapalım. Döndürelim aracımızı. Evet, güzel. Biraz çarptık ama. Aracımızı inşallah beğenmişsinizdir çocuklar. Gerçekten yani zor oldu bulmak ama iyi oldu bence. Güzel oldu. Çok istiyordunuz çünkü bu Opel Astra'yı. Testimiz bitti. Hangi süper kahramanımızın testini beğendiniz? Lütfen yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.